Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
İrfan Can Eğribayat'ın açıklaması varmış. Bir verelim grafik olarak, bir seslendirelim. İrfan Can da bugün iyi performans sergiledi. Kurtardığı pozisyonlar var.
Çok. İrfan Can ben kötü maçını, kötü maçını hatırlamıyorum.
Livakovic'e
Bak İrfan Can'ın Fenerbahçe kötü maçını hatırlamıyorum.
Peki. İlk Avrupa maçımdı. Ee, buralara gelebilmek için çok çalıştım, çok çabaladım. İlk maçımda penaltı kurtarmak ayrı bir mutluluk oldu. Tabii ki kurtarışlar oldu ama takımca kazandık. İnşallah hem Avrupa'da hem ligde böyle başarılı sonuçlarla devam ederiz. Her maçtan önce penaltılara çalışıyoruz. yüzde seksen sağa vuruyormuş oyuncu. İstatistiklere güvendim ve sağa atladım. Fenerbahçe beni bunları yapabilmem için transfer etti. Ben büyük Fenerbahçe'ye yakışmak için elimden geleni yapacağım. Şimdi kaleci konusu çok fazla tartışılıyor ya Fenerbahçe'de. Özellikle işte o son görüntü beni epey bir üzdü. O altı sosyal medyada e, paylaşılan görüntüyü görünce tamam reaksiyon, hani tep, tepki olabiliyor, reaksiyon olabiliyor da hani cisim atmak da artık belli bir e, seviyeyi geçmek anlamında.
evet, evet. O olmaz. Olmaz.
Evet. Ama
Ben bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, yani ben meslek hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Yani bilmiyorum, zorluyorum hafızamı da. Yani kendi oyuncusuna mı attı bilmiyorum. Yani tam olayı şimdi olayı iyi anlamak lazım.
hı.
Belki orada bir oyun durdu, bir şey oldu, birine kızdı, başka birine atıyordu, Altay'a mı geldi ama eğer gerçekten kendi oyuncusuna attıysa ben yakın zamanda hiç böyle bir şey hatırlamıyorum yani maç içinde.
Ge- geçen hafta burada bir konu konuştuk Senat. İrfan Can'ın ıslıklanması ile ilgili. Biz de hani işin içine hakaret, yo yo İrfan Can ıslıklanmıştı geçen hafta.
Altay'ın. Ha, pa, İrfan Can Kahve, İrfan Eğri, Eğri, Eğri,
Sonra gol attı,
Tabii gol attı evet.
pardon ben Eğri, Eğri, Eğri Bayat'a gittim.
alkış da çıktı ya.
Yo yo şey e, kahvecinin.
İrfan Can çok
E, şimdi biz burada e, aslında ıslığın masum bir protesto şekli olduğunu ama işin içerisine hakaret, işin içerisine cisim girdiği zaman olayın bambaşka bir yere gideceğini anlatıyorduk.
Evet.
Şimdi e, Altay konusunda bunu yaptığınız zaman e, bu, bu kabul edilebilir bir şey değil.
Tabii canım yani öyle şey mi olur?
Yoksa yani ıslık falan tam bunu yapabilirsin. Ama şimdi cisim girdiği zaman, hakaret, küfür girdiği zaman o hikaye bambaşka bir yere gidiyor. Yani bırak rakibe bile yapmamak lazım.
Şimdi burada da şimdi burada Ergin şöyle bir şey var. Bu birçok işin derecesi vardır. Birinci, ikinci. Bu son derece yani en e, yüksek dereceye yakın bir olay bu.
Fenerbahçe rotayı İtalya'ya çevirdi. Fenerbahçe'de teknik direktörü İsmail Kartal'ın kanatta da oynayabilen oyuncu istemesi üzerine rota yeniden İtalya'ya çevrildi. Edin Dzeko'nun Roma'da beraber oynadığı Cengiz Ünder'in transfer edilmesinden sonra Bosna Hersek'te oyuncunun önerisiyle Inter'in yıldızı Correa ile temaslar başladı. Fenerbahçe yönetiminin Inter'le görüşmeler yaptığı ve yıldız oyuncunun şartları ile ilgili bilgiler aldığı öğrenildi. Kanarya forvet arkası ve sol kanatta oynayabilen yirmi dokuz yaşındaki yıldızın transferini sonlandırarak taraftarına yeni bir hediye daha vermek istiyor. iki bin yirmi iki yılından beri Inter'de forma giyen Correa'nın sözleşmesi iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Piyasa değeri on iki milyon euro olan tecrübeli oyuncu on dokuz kez Arjantin milli takım formasını giydi. Serie A'da yüz yetmiş beş maçta görev alan ve otuz dört kez fileleri havalandıran Arjantinli yıldız on yedide asiste imza attı. Correa iki bin yirmi iki yılında Lazio'dan Inter'e yirmi yedi nokta üç milyon euroya transfer olmuştu.
Fenerbahçe transferde gözünü kararttı. Bu sezon şampiyonluk isteyen Fenerbahçe yönetim gemileri yaktı. Şu ana kadar ilk on bire tam dokuz transfer yapan Sarı Lacivertler'de takviye yapılacak çok az nokta kaldı. Son olarak orta alanı Manchester United'dan Fred'le güçlendiren Fenerbahçe, Brezilyalı yıldızı da gölgede bırakacak bir futbolcuya yöneldi. O isim İngiliz devi Manchester City'nin yirmi yedi yaşındaki ön liberosu Kalvin Phillips. City'nin geçen sezon başında kırk dokuz milyon euro ödeyerek Leeds United'dan kadrosuna kattığı İngiliz yıldızı için Başkan Ali Koç'un bizzat devreye girdi ve Premier Lig ekibine oyuncunun durumunu sorduğu ortaya çıktı. Geçen sezon Pep Guardiola tarafından pek şans verilmeyen yirmi yedi yaşındaki ön libero hakkındaki son kararı da yine İspanyol teknik adam verecek. Eğer Pep Guardiola'dan izin çıkarsa Kalvin Phillips bir yıllığına kiralanacak. İngiliz basını sadece Fenerbahçe'nin değil Liverpool'un da Kalvin Phillips'le ilgilendiğini iddia etti. Bu haber adada büyük yankı uyandırdı. Kalvin Phillips'in ise daha fazla süre alabilmek için takımdan ayrılmak istediği de belirtiliyor. Manchester City ile geçen sezon yirmi bir maça çıkan Kalvin Phillips sadece beş yüz doksan üç dakika sahada kaldı. Pep Guardiola Dünya Kupası sonrasında oyuncusunu Kalvin Dünya Kupası'ndan kira olarak döndü diyerek eleştirmiş, ardından da takımdan kesmişti. yirmi yedi yaşındaki İngiliz oyuncu Kalvin Phillips futbola Leeds United altyapısında başladı. Ardından Leeds'in A takım seviyesine yükselmeyi başardı. iki bin yirmi iki yazında ise İngiliz devi Manchester City ile anlaştı. Fenerbahçe'de Oosterwolde için karar zamanı. Hollandalı sol bek Ocak ayında altı milyon euroya transfer edilmişti. Ancak Jesus'un şans vermediği Oosterwolde kendini gösteremedi. İsmail Kartal da şu ana kadar sol bekte önceliği Ferdi'ye verdi. yirmi iki yaşındaki oyuncuya Avrupa'dan kiralama konusunda ilgi yüksek. Birçok takım Sarı lacivertlerin kapısını çaldı. Ancak teknik ekibin Jayden Oosterwolde konusunda henüz kararını vermediği öğrenildi. Kartal'ın öğrencisinin kalmasını istemesi muhtemel. Fenerbahçe Ndombele için kesenin ağzını açtı. Rüya bir takım oluşturmak için kolları sıvayan Fenerbahçe'de transfer harekatı devam ediyor. Son olarak Cengiz Ünder'le Fred'i kadrosuna katan Sarı lacivertlerin hedefinde birkaç isim daha var. Bunlardan biri de Tanguy Ndombele. Daha önce on milyon euroluk teklif kabul edilmeyen Fenerbahçe, İngiliz ekibiyle yeniden masaya oturma kararı aldı. Bu kez ada temsilcisine on dört milyon euro önerilecek. Bu rakama çıkılması halinde transferin sonuçlanmasına kesin gözle bakılıyor. Keza Tottenham Ndombele için on beş milyon euro talep ediyordu. İngiliz basını da Fenerbahçe'nin on dört milyon euroya çıkması halinde anlaşmanın imzalanacağını iddia etti. Ndombele Galatasaray'ın da transfer listesindeydi. Geçen sezonu İtalyan ekibi Napoli'de geçirmiş ve Mavilerle Serie A şampiyonluğu yaşamıştı. Ndombele Tottenham'da kadroda düşünülmüyor. Tottenham iki bin on dokuz yaz transfer döneminde Tanguy Ndombele'yi Fransız ekibi Olympique Lyon'dan altmış iki milyon euroya kadrosuna katmıştı.
Fenerbahçe'de tam on bir ayrılık birden kadro temizleniyor. Süper Lig ekiplerinden Fenerbahçe şampiyonluk parolasıyla başladığı sezonda ilk maçtan galibiyetle ayrıldı. Kanarya Kadıköy'de ağırladığı Gaziantep'i yeni transferleri Dzeko'nun golleri, Tadic ve Szymański'nin asistleriyle mağlup etti. Kadroya kaleci, altı numara ve bir kanat takviyesi daha yapmak isteyen Fenerbahçe'de flash ayrılıklar da yaşanacak. Teknik direktör İsmail Kartal bu doğrultuda üçü kiralık olmak üzere tam on bir ismin ayrılmasına onay verdi. İşte bu sezon Fenerbahçe'den ayrılması planlanan o isimler. Altay Bayındır, genç kaleci Ersun Yanal'ın isteğiyle Fenerbahçe'ye geldiğinden beri iniş çıkışlı bir performans sergiledi. Özellikle geçtiğimiz sezon gösterdiği performans sonrası tepkileri üzerine çekmişti. Bu sezon ise sezonun başlamasıyla birlikte ilk maçında yoğun eleştiri aldı. Yabancı kalecinin alınmasına kesin gözüyle bakılan Fenerbahçe'de Altay Bayındır'la da yolların ayrılmasına kesin gözle bakılıyor. Gustavo Henrique, geçen sezon Jorge Jesus'un isteğiyle alınan Brezilyalı futbolcu ilk maçından itibaren taraftarlarla arasını düzeltemedi. Geçen sezon Samet'in transfer edilmesiyle kesik yiyen oyuncu İsmail Kartal'ın planları arasında yer almıyor. Emir Ortakaya, geçen sezon Göztepe'de en çok maça çıkan oyunculardan biri olan genç yetenek bu sezon başı Fenerbahçe ile birlikte kamp yaptı. Stoper rotasyonunda yer almaktansa düzenli oynayabileceği bir takıma kiralanması düşünülüyor. Nazım Sangare, Fenerbahçe'ye geldiği günden bu yana bir türlü istenilen istikrarı sağlayamayan Nazım Sangare uzun süreli bir sakatlık geçirdikten sonra eski formuna dönemedi. Bu sezon hiçbir maçta oynayamayan milli oyuncuyla yollar kesin olarak ayrılacak. Burak Kapacak, Vitor Pereira döneminde kadroya katılan ve bir türlü şans bulamayan Burak geçen sezon Fatih Karagümrük'e kiralanmıştı. Ancak orada da beklenen patlamayı yapamadı. Burak Kapacak ya kiralanacak ya da yollar kesin olarak ayrılacak. Willian Arao, Brezilyalı oyuncu ile yollar resmi olarak ayrıldı. Sağlık kontrollerinden geçmek için Yunanistan'a uçan Arao için resmi açıklama bugün geldi. Fenerbahçe bu transferden yaklaşık olarak üç milyon euro elde edecek. Miguel Crespo, Vitor Pereira'nın isteği üzerine transfer edilen ve İsmail Kartal'ın gelmesiyle yükselişe geçen Crespo, geçen sezon Jorge Jesus'un gözüne girememiş ve yedek kulübesine hapsolmuştu. Bu sezon yeniden İsmail Kartal'ın gelişiyle umutlanılmıştı ancak oyuncu sözleşme yenilemeye yanaşmıyor. Bu nedenle kulüp Portekizli oyuncudan para kazanmak istediği için bu yaz satmayı düşünüyor. Emre Demir, geçen sezon sürpriz bir transfer olarak gelen Emre gelir gelmez Samsunspor'a kiralanmıştı. Emre'nin gelişimini sürdürmesi için bu sene de bir takıma kiralık olarak gönderilmesi planlanıyor. Jinhoyo, altyapıda parlayan genç oyuncudan yaşının ilerlemesi nedeniyle kiralık bir takımda kendini göstermesi istenecek. Joshua King, geçen sezon kadroya katılan oyuncu bir türlü istikrar sağlayamadı. Zaman zaman etkili performanslar ortaya koysa da İsmail Kartal ana planında King'i düşünmüyor. King'e gelecek tekliflerin değerlendirilmesi talimatı verildi.
Serdar Dursun. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'ye ikinci gelişinde parlayan milli forvet bu sezon Fenerbahçe ile olan kontratının son yılına giriyor. Umut Nayir'in de transfer edilmesiyle geri plana düşen Serdar için İsmail Kartal satılabilir raporu verdi. Serdar Dursun'a Almanya'dan ciddi talipler var.